Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeşil mercimek yemeği yapıyorum. Bunu çorba olarak da servis edebilirsiniz. Ana yemek olarak da bir tane soğanı doğradım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip kavuruyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı salça ekleyip salçamın çiğ kokusu çıkana kadar yine kavurdum. bir su bardağı yeşil mercimeği bir iki saat önceden suda ıslatmıştım. Suyunu süzdüm. Tencereme ilave ediyorum. Birazcık tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine altı su bardağı su ekliyorum. Eğer ihtiyaç duyarsanız daha sonra üzerinden sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdım. Kapağını kapattım. Kaynamaya bırakıyorum. Size şöyle göstereyim. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alabilirsiniz. Şöyle mercimeklerim pişti. Size şöyle kıvamını da göstereyim. Yine servis tabağında da göstereceğim. Hem çok doyurucu oluyor hem pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.